Merhaba arkadaşlar, ben bir çok güzel oyuncak aldım. Hem de babamla aldım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ceyda çok güzel bir oyuncak aldı. Şimdi onunla birlikte oyun oynayacak. Size gösterecek oyuncağını.
Elim sıkıştı.
Ceyda, bu oyuncağın adı ne? Ne bunun adı?
Böyle yumuşak.
Tabanca arkadaşlar bunun adı.
Evet, tabanca.
Bununla atış yapıyoruz. Bakın burada parçaları var. Bunları atacağız böyle. Burada da haznesi var. Bunları bunun içine dolduracağız. İlk önce renklerini sayalım. Ceyda, bu hangi renk?
Güneş rengi.
Yani sarı.
Evet.
Bu hangi renk?
Değişik bir renk.
Mavi renk.
Mavi renk. Ama yine de değişik bir renk.
Evet, koyu mavi. Bu hangi renk?
Salı.
Yeşil.
Yeşil.
Evet arkadaşlar, şimdi Ceyda tabancanın haznesine bunları yerleştirecek. Daha sonra
Başlayalım, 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 başlayalım.
burada ayıcığımız ve devemiz var. Bunlara atış yapacağız Ceyda ile birlikte.
Ben ayıya vuracağım arkadaşlar. Annem deveye.
Hadi bakalım, gel şimdi hazneyi dolduralım.
Tamam.
Nasıl doluyor arkadaşlara bir göster bakalım.
Önce böyle arkadaşlar böyle koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk önce hazneyi takıyor Ceyda.
Haydi.
İçine ilk önce bunları doldurmayacağız mı?
Hayır, içine önce onu doldurmuyor. Önce bunu takıyor. Arkadaşlar önce böyle yapıyoruz bunu. Ondan sonra da dolduruyoruz böyle.
Şöyle göster arkadaşlara. Bakın arkadaşlar, şimdi içini dolduruyoruz hazneyi.
Hem de sıra sıra.
Evet, sırayla dolduruyoruz. Şimdi mavileri dolduruyoruz ilk önce. Maviler bitti, sıra yeşillerde. Yeşil renkleri dolduruyoruz.
Şimdi
Son olarak sarı renklerimiz kaldı.
bunları da orada dolduracağız.
Evet, son haznemizi de dolduruyoruz.
Anne ya da tek tek bunu tabancaya vuralım.
Tamam. Bir tane sen vur, bir tane ben vurayım.
Tamam. Anne.
Efendim.
Emre yerde yer var, hiç kalkmayacağız.
Evet arkadaşlar.
Oturacağız sadece.
Yerde lav var. Şimdi hiç ayağa kalkmadan oturarak atış yapacağız.
Anne, ay anne. Şimdi bunu da düşürmeyeceğiz yani yere.
Evet. Gel böyle. Aa, bir tane burada kalmış.
Anne ama bu... Aa evet.
Anne ama ben ayıcık bulacağım.
Tamam, ayıcığa doğru atış at o zaman.
Ama sen
Yerini mi değiştirelim?
evet sen çünkü deveyi bulacağım.
Ayıcığı buraya alıyoruz. Deveyi de buraya alıyoruz. Bakalım Ceyda mı daha iyi atış yapacak yoksa ben mi?
Ben daha iyi açılış yapalım.
Hadi bakalım başlayalım o zaman. Hazır mı?
Aha.
Ceyda hazır arkadaşlar. Atıyor. Ah, gelmedi. Bakın arkadaşlar, oraya düştü. Şimdi sıra bende. Bakalım deveyi vurabilecek miyim arkadaşlar? 1, 2, 3. Ah, gelmiyor arkadaşlar.
Anne çünkü buldu.
Yamuldu mu?
Evet ben.
Tamam, düzeldi şimdi. Bakın. Şimdi atıyorum. Aa, ayağına değdi.
Evet.
Başardım. Şimdi sıra Ceyda'da. Ceyda da çok yaklaştı. Başardı. Şimdi sıra bende. Bakalım ben vurabilecek miyim? Bu sefer başarmam lazım arkadaşlar. Atıyorum. Ha, yine gelmedi. Bitmiş arkadaşlar. Şimdi hazneyi döndürmemiz gerekiyor.
Evet.
Döndür bakalım Ceyda. Evet, Ceyda döndürdü. Şimdi düzeltiyor.
Dur anne. Dur anne.
Yamuldular mı?
Hı hı. Tamam.
Evet, şimdi hazır bir şekildeyiz. Ve atıyorum arkadaşlar. Ah, yine atmadı. Çünkü yamuluyor arkadaşlar. Bunları düzeltmemiz gerekiyor.
<laughs>
Bu sefer başaracağım. Ah, arkadaşlar hiç vuramadım.
Yandım. Anne yandım. Anne yandım yandım. Anne bak çünkü böyle olman lazım.
Evet, düştüler ama. Bak düştüler.
Evet.
Tekrar koy.
Aa bitmiş çünkü.
Evet, içinden düştüler. Onları tekrar koy. İstersen diğer tarafa geçelim. Tamam, yeşillere geç. Yeşil renk atacağız şimdi.
Anne da ben demedim.
Evet, sıra sende anneciğim. Şimdi Ceyda atıyor. Bakalım.
Ayın gelmiyor.
Arkadaşlar tutukluk yaptı tabanca.
Ya gelmiyor.
Atmıyor. Attı.
Oy.
Ceyda çok iyi attı, yaklaştı. Şimdi sıra bende. Bu sefer deveyi vuracağım arkadaşlar. Bakın atıyorum.
Gözüne doldu.
Gelmiyor. <laughs> Arkadaşlar gelmiyor.
<laughs>
Aa, başardım. Bakın arkadaşlar çok uzağa attım ama deveye gelmedi. Sıra Ceyda'da.
O yüzden
Ceyda şimdi ayağa kalkarak vurmayı deniyor. Oo, Ceyda bu sefer <laughs> vurdu.
yes, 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 yes. Çok mutluyum.
Galiba Ceyda kazanacak.
Çok mutluyum, çok.
Şimdi sıra bende. Aa, bitmiş içinde. Bakın arkadaşlar. Şimdi içini tekrar doldurmamız lazım. Ceyda getir. Şimdi içini tekrar doldurup tekrar atış yapacağız. Ceyda bak orada da var.
Allah başım döndü.
Yastıkların arasında da var Ceyda. Ceyda. Yastıkların arasında da var orada sarı renk. Hadi hemen dolduralım. Sıra bende.
Ne?
Sıra bende.
Ay bu sefer buraya sığırdım.
Tamam. Rengarenk koyalım mı?
Koydum.
Ceyda dolduruyor. Böyle doldursak. Bak böyle koyalım. Dur.
Anne durur musun? Onları buraya koyacağız. Buraya koyduk çünkü bunları.
Tamam.
Böyle koyulmaz ki.
Yeşil renkler. Tamam. Sırada mavi renkler var.
Ay dur anne, onu koymayacağım.
Ceyda dolduruyor. Bakalım sonuncu kez oynayacağız. Şimdi son atışlarımızı yapacağız. Bakalım en başarılı kim olacak?
Ben kazanacağım.
Evet, Ceyda çok iyi atıyor arkadaşlar.
Çünkü ben süper kahramanım.
<laughs> Ceyda süper kahraman oldu. Ona yetişmem lazım.
Ben kazanıyorum anne.
Evet, şimdi hazırız. Bakın dolu mermiler.
Bakın bakın arkadaşlar yine ben süper kahramanım.
<laughs> Evet, Ceyda süper kahraman. Hadi şimdi atıyorum ben.
At hadi.
Hadi bakalım.
Annem kazanıyor. Gel.
Gitmiyor. Atamıyorum arkadaşlar.
Gel ya.
Mermiler ters dönmüş. Oo, çok iyi attım. Çok yaklaştım. Hadi sıra sende.
Ay.
Aa, Ceyda'nınki yere düştü. İki tane hem de.
Aa, iki tane düştü.
Getir, boşa attın.
Anne dur, ben doldurayım.
Hadi ver bakalım.
Dur vereceğim. Nasıl?
Hazır mı?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, atıyorum. Oo, çok iyi attım. Şimdi bir tane daha ayıcığı atmak istiyorum.
Ya anne ya.
Ayıcığı vurdum.
Ya ben olmam lazım.
Tamam, sen de şimdi deveyi de vurabilirsin. İki atış yapıyoruz.
Ya anne ama öyle.
Anne oyun değil.
<laughs> Ceyda sinirlendi arkadaşlar. Hadi tamam at bakalım. Ama ben çok iyi attım.
Anne ama ya.
<laughs> Ayıcığa.
Anne.
Tamam hadi at bakalım son kez.
Ay ya ben olacağım bu oyunda. Senden deve vuracaksın yalnız.
Tamam hadi.
Beni seyretmek yok yani.
Tamam hadi bunların hepsini sen atıyorsun. Son atışlar, tamam mı? Hadi vuruncaya kadar atıyorsun. Olmadı mı? Hadi. Tüm mermileri at.
Acaba.
At at at. Vuruncaya kadar devam. <laughs> Bozuldu arkadaşlar, atmıyor.
Oo!
Oo, attı.
Çok yükseğe.
Hadi. Bir daha hadi. Hadi bitinceye kadar at hepsini. Bu sefer havaya at bakalım.
Tamam. Lan my glass.
Hadi gönder.
Anne. Yumum. Baksana yumum.
Arkadaşlar yamulmuş, o yüzden atamıyoruz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bana bakın.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi seviyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.